Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından kentte işsizlik ve kalifiye eleman sorununu çözüme kavuşturmak, iş arayanla işvereni buluşturmak amacıyla hayata geçirilen vizyon projelerinden biri olan Hakim Projesi kapsamında açılan kurslar devam ediyor. Hatay'da istihdamı artırmak ve vatandaşlara yeni meslekler kazandırmak adına oluşturulan Büyükşehir Belediyesi tarafından Hatay İstihdam ve Kariyer Merkezi Hakim Projesi kapsamında Reyhanlı ilçesinde açılan aşçı yardımcılığı kursunda eğitimler başladı.
Bu proje bana çok şey kattı. Aşçılığı öğrendim. Ocak başında daha pratik bir şekilde çalışmayı öğrendim.
Ben Şerihan Cüneydoğlu. Hakim projesi kapsamında e, aşçılık sertifikası için burada bulunmaktayım. Bu proje sayesinde e, bütün meze çeşitlerini öğrendim. Deneyimlerim arttı. Bana çok katkı sağladı her anlamda. Bir kadın olarak e, burada bulunmak ve ayaklarımın üzerinde durmak benim için müthiş bir şey. Çok teşekkür ediyorum böyle bir projeye bizi dahil ettikleri için.
Bu proje bana birçok deneyim ve birçok tecrübe kattı. Bu projeyi bizlere sunan Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı'na, İl Milli Eğitim Müdürü'ne, İşkur İl Müdürü'ne ve Reyhanlı Belediyesi'ne sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Merhaba, ben İlknur Tuna, Yiyecek İçecek Hizmetleri Bölümü mezunuyum. Hakim projesi altında burada bulunmaktan çok mutluyum. Bu fırsatı bize sunan herkese teşekkür ederim.
Burada Hakim Projesi kapsamında on üç kursiyer öğrencimiz var. Bir de kurs hocamız var. Bunlar sayesinde işletmemize çok katkı sağladık. Yeniden yöresel yemekler çıkartmaya başladık. Hem aşçı yardımcılarımız ve aşçılarımızla birlikte mükemmel bir ekip oluşturduk. Bu projeyle birlikte Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e, Reyhanlı Belediye Başkanımız Ahmet Salman Yumuşak Beyefendi'ye, aynı zamanda İşkur İl Müdürü'ne ve Hatay İl Milli Eğitim Müdürü'ne sonsuz teşekkür ediyoruz. Ayrıca Mehmet Öntürk Başkanımıza gençlere sunmuş olduğu bu projeden dolayı çok teşekkür ederim. Gençlerin istihdamını çok önemsiyor.